Bu şehidimizin şehadeti mübarek olsun. Rabbim gani gani rahmet eylesin inşallah. Ve milletimize sabırlar ve metanetler diliyorum. Çok kıymetli hazirun. Buraya şehidimizin şehadet şerbetini içmiş olmakla zaten tezkiye edilmiş vaziyette. Dolayısıyla Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Ey bizleri yoktan var eden, sayısız nimetleriyle bizlere lütufta bulunan ve bizleri ay yıldızlı bayrağın altında şehit kanlarıyla sulanmış bu cennet vatanda yaşatan Yüce Rabbimiz, Zat-ı uluhiyetine hamdü senalar ediyor. Habibin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selamlar getiriyoruz. İlahi ya Rabbi, şu anda huzurunda bulunduğumuz şehidin hürmetine dualarımızı kabul eyle. Ya Rabbi, şehidimizin şehadetini makbul ve mübarek eyle. Ya Rabbi, şehidimizin annesine, babasına ve bütün ailesine, milletimize sabırlar ihsan eyle.